Amerika'nın Sesi'nin Washington stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Selin Süer Ünlü. Amerika'da seçimler geride kaldı ancak seçimi Başkan Barack Obama'ya ikinci kez kazandıran faktörlerin neler olduğu hala konuşulup tartışılıyor. Uzmanlar en etkili seçmen gruplarının kadınlar, gençler ve göçmenler olduğunda birleşiyor. Nitekim Amerikalı kadın seçmenlerin yüzde elli beşi Başkan Barack Obama'ya oy verdi. Kadın seçmeni Cumhuriyetçi aday Mitt Romney'nin politikalarından uzaklaştıran nedenler neydi peki? Amerika'nın Sesi'nden Jerome Sokolowski'nin haberi.
Avukat Elizabeth Kingsbury Washington'da yaşıyor. İki yaşındaki kızı Amy ve üç haftalık oğlu Luca ile zaman geçirmek için izin almış. Kingsbury birkaç nedenle Barack Obama'ya oy verdiğini söylüyor. Birinci gerekçesi Cumhuriyetçi Parti'nin kadınlara bakışı.
It seemed to me throughout the entire election cycle that the Republican Party was eager to chip away at the basic rights of women that we've worked to establish over the past several
Seçim kampanyası boyunca Cumhuriyetçi Parti kadınların yıllardır zorla kazandığı temel hakları geri almayı amaçladığı izlenimi verdi.
Kampanya sırasında iki Cumhuriyetçi senatör adayı Todd Akin ve Richard Mourdock tecavüz konusunda duyarsız açıklamalar yaptı.
decades.
İki aday da Demokrat Partili rakiplerine karşı seçimi kaybetti. Kingsbury iki adayın açıklamalarıyla şok geçirdiğini söylüyor.
Comments were shocking on one hand, um, but at the same time, I didn't think that they were that surprising because I, I, I think that a lot of people in the
Aynı zamanda bu kadar şaşırmamam gerektiğini düşündüm çünkü zaten Cumhuriyetçi Parti içinde birçok kişi benzer görüşlere sahip.
They brought us whole binders full of, uh, of women. I was proud of the fact that after I staffed my cabinet and my senior staff at the University of New York uh, in Albany.
Kingsbury, Mitt Romney'nin tartışmalar sırasında kadınları kendine çekme yönteminin bile yetersiz olduğu görüşünde.
it, to me, it, it spoke to his,
Bence Romney kadının toplum içindeki yeri konusunda kısıtlı bilgiye sahip.
his, his limited understanding of, of
Ancak Cumhuriyetçi liderler ağırlık verdikleri ekonomik durum, işsizlik ve mali güvenlik konularının kadınlar için de önemli olduğunu savunuyor.
Why is it that there are three point six million more women in poverty today than when the president took office?
Başkan göreve geldiğinden bu yana neden üç milyon altı yüz bin kadın daha yoksul? Bu başkan Amerikalı kadınları da hayal kırıklığına uğrattı.
This president has failed America's women.
Evli kadınların yüzde elli üçü Mitt Romney'e oy verirken evli olsun olmasın annelerin çoğunluğu Obama için oy kullandı. Kadın adaylar da seçimlerde başarılı oldu. Senatoya seçilen yirmi kadınla rekor kırıldı. Senato üyelerinin beşte biri kadın olacak. Ancak Massachusetts eyaletinden yeni seçilen Demokrat Partili Elizabeth Warren bunu yeterli bulmuyor.
Let's get serious here. This is twenty twelve. And we're talking about twenty percent of the United States Senate is will be female.
Bu olaya ciddiyetle bakmamız lazım. iki bin on iki yılındayız ve Senato'nun yüzde yirmisi kadın diye seviniyoruz.
Uh, that's not an overwhelming number.
Bu sayı yeterli değil.
Elizabeth Kingsbury de kadın sorunları konusunda Amerika'nın daha çok şey yapması gerektiği görüşünde. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.
Başkan Obama'nın ikinci döneminde kendisini bekleyen öncelikli politika gündemi şüphesiz seçimin daha sonuçları alındığı andan itibaren en çok gündemde kalan konulardan. Barack Obama'yı ikinci döneminde ciddi ekonomik sorunlar bekliyor. Dev bütçe açığı, federal programlarda kesintiler, vergiler ve işsizlik başkanın başını ağrıtacak konulardan. En büyük sorun da Cumhuriyetçilerin çoğunlukta olduğu Temsilciler Meclisi ile çalışma zorluğu. Ancak dış politikada da çözüm bekleyen önemli konular var. Hülya Polat'ın haberi.
Başkan Obama'nın ikinci döneminde Amerikan yönetiminin öncelikli dış politika konuları neler olacak? Obama yönetimi bazı uzmanların tahmin ettiği gibi daha çok iç ekonomik sorunlara odaklanarak dış politikada, örneğin Suriye konusunda beklenen adımları atmaktan kaçınmaya devam mı edecek? Washington'daki Carnegie Uluslararası Barış Vakfı Orta Doğu uzmanı Profesör Marina Ottaway'e göre Başkan Obama'nın iki temel önceliği olacak.
I think he will have two priorities, essentially.
Marina Ottaway, Çin'in kontrol altında tutulmasını sağlayacak bir politika geliştirilmesinin temel stratejilerden biri olacağı görüşünde.
One is what is called here the pivot to Asia, that is to try to developing a policy of containment toward China.
Bu yönetimin uzun dönemli politika arayışlarından biri olacak.
But that is a long-term uh, proposition.
Başkan Obama ikinci dört yıllık başkanlık döneminde ikinci olarak da Orta Doğu'daki sorunlar üzerinde duracak. Suriye gerek Amerika gerekse Türkiye dahil bölge ülkeleri için öncelikli bir sorun olmaya devam ediyor. Devlet Başkanı Beşar Esad ve hükümeti neredeyse iki yıldır binlerce kişinin ölümüne neden olan bir iç savaş yürütüyor. Peki Başkan Obama Suriye konusunda daha aktif bir politika izleyebilir mi? Başkanın izlediği temkinli tutumu sürdürmesi mi bekleniyor?
I don't foresee any drastic change of policy in the Middle East, uh, the, the, including towards uh, Syria.
Carnegie Uluslararası Barış Vakfı uzmanı Marina Ottaway, Suriye konusu dahil Başkan Obama'nın Orta Doğu politikasında yakın bir gelecekte önemli bir değişiklik beklemiyor.
Uh, there is a wide expectation abroad that there will be a new policy now that the president no longer has to run for elections.
Ottaway, Amerika'da seçimlerden sonra Başkan Obama'nın yeniden kazanmasının ardından Washington'un Suriye ile ilgili olarak farklı bir politika izlemesi konusunda uluslararası kamuoyunun büyük beklentiler içinde olduğunu hatırlatıyor.
I don't think that is the case. Obama does not want to get involved in another war in any way. He has been, he came to power four years ago on the promise of disentangling the United States from the war in Iraq and from the war in Afghanistan, and he's not, he's going to do everything he can to plunge the country in another conflict.
Ancak uzman Amerika'nın böyle bir stratejik değişiklik düşünmediğine inandığını vurguladı. Ottaway'e göre Başkan Obama yeni bir savaşa yol açacak bir adım atmak istemiyor. Obama dört yıl önce Amerikan halkına Amerika'yı Afganistan ve Irak'taki savaştan çıkarma sözü verdi ve bu sözü yerine getirmeye kararlı.
So I think he, he will probably have a somewhat more activist policy towards uh, Syria.
Marina Ottaway'e göre diplomatik olarak daha aktif bir politika izlenebilir, Doha konferansında olduğu gibi.
We have seen it with this Doha conference and the very active participation of the United States. The United States in its attempt to build a broader coalition of Syrian opposition groups, but I think the policy is going to continue along those lines, to try to find ways to support the Syrian opposition,
Amerika daha geniş tabanlı Suriye muhalefet koalisyonunu destekliyor. Ancak politika temelde aynı kalacak. Suriye muhalefetine destek arayışı sürecek ancak bu Amerika'yı askeri çatışmaya sokmadan yapılacak.
Amerika Suriye muhalefetiyle ilgili olarak nasıl bir tutum izlemeye devam eder?
Encouraged to see that the Syrian opposition created an umbrella group that may have more cohesion than it had in the past.
Başkan Obama yeni oluşturulan koalisyonu tanıdıklarını açıkladı. Amerika daha önce muhalefet gruplarının birlik içinde olmamasını eleştirmişti.
We're going to be
Yönetim bazı grupların içinde El-Kaide dahil radikal unsurların bulunmasından da kaygı duyduğunu açıklamıştı.
not.
Muhalefet gruplarına silah desteği verilip verilmemesi gerektiği Amerika'da da çok tartışıldı. Marina Ottaway'e göre Amerika başından beri muhalif gruplara silah sağlama konusuna girmek istemiyor ve bu politikayı sürdürecek.
That remains to be seen in the sense that the official position as of now, we had a conference in Syria here last week, and we had an assistant secretary of state for the Middle East, uh, Deputy Assistant Secretary of State for the Middle East, repeated that the United States is not going to
Marina Ottaway bu konuda şu anda resmi politikanın silah göndermeme olduğunu hatırlatıyor ve bu politikanın değişmesini beklemiyor. Ottaway bu konudaki haberleri spekülasyon olarak görüyor ve Amerika Dışişleri Bakanlığı'nın defalarca bu konudaki tutumunu açıkladığını hatırlatıyor.
uh, the Syrian rebels.
Ancak Ottaway, Amerika'nın bazı müttefiklerinin Suriye muhalefetine silah desteği vermesini isteyip istemeyeceğini bekleyip görmek gerektiğini belirtiyor.
I suspect that that is going to be the question, I say, will the United States allow some of its allies that have received weapons from the United States pass those weapons on to the Syrian rebels?
Bu müttefiklerde Amerikan silahları var ve bu silahların üçüncü bir tarafa Amerika'nın onayı olmadan verilmesi yasak. Burada söz konusu olan omuzdan atılan Stinger füzeleri. Böyle bir destek muhalefetin elini elbette güçlendirir. Bu arada Suriye sınırında çatışmalar devam ediyor ve bundan Türkiye'nin sınır bölgeleri ciddi şekilde etkileniyor. Türkiye'de yetkililer olası bir Suriye saldırısına karşılık verileceğini tekrarlıyor. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül de Financial Times'a yaptığı açıklamada Suriye'nin kimyasal silaha başvurma ihtimalinden kaygı duyduğunu belirtti. Carnegie Uluslararası Barış Vakfı uzmanı Profesör Marina Ottaway, Suriye'nin Türkiye ile askeri çatışmaya girmesini olası görüyor mu?
It's not only an ally, but it's a NATO ally, which puts it at a higher level of alliance, if you want, with the United States.
Marina Ottaway, Türkiye'nin herhangi bir müttefik değil bir NATO müttefiki olduğunun altını çiziyor ve bunun Amerika ile daha üst düzey bir ilişki gerektirdiğini hatırlatıyor.
And NATO has taken the position that it will defend, uh, that it will defend Turkey.
NATO gerektiği takdirde Türkiye'yi savunacağını açıkladı.
So the United States certainly goes along with that decision.
Bu Amerika'nın da buna katıldığı anlamına geliyor.
I think the tensions that existed between Turkey and the United States over Israel have been put aside by this new concern with Syria right now.
Ottaway bu yeni kaygı yüzünden bence Amerika'nın bir başka müttefiki İsrail ile Türkiye arasındaki sürtüşme yüzünden Türk-Amerikan ilişkilerinde yaşanan gerginlik bir kenara bırakılmış durumda.
And I think on Syria, Turkey and the United States are pretty much on the same page.
Suriye konusunda Amerika ve Türkiye büyük ölçüde aynı sayfadalar.
Whether Turkey might be one of the countries that uh, will be allowed to pass on weapons to the, and which weapons to uh, the, uh, uh, to
Ancak Washington'un Türkiye'den elindeki bazı Amerikan silahlarını Suriye muhalefetine vermesini isteyip istemeyeceği konusu şu anda tam bir spekülasyon diye konuşuyor. Carnegie Uluslararası Barış Vakfı Orta Doğu uzmanı Marina Ottaway, yeni oluşturulan Suriye Muhalefet Koalisyonu'nun neler yapabileceği konusuna da temkinli yaklaşıyor.
No, I don't think that's the case at all. I don't think this new, uh, the, the council that was formed, the, the coalition that was formed, the Syrian coalition, it has a very long name, but basically this new Syrian coalition is not a more radical group.
Marina Ottaway, birliğin Suriye Ulusal Konseyi'nden çok daha geniş bir tabana dayanmasını olumlu buluyor. Suriye Ulusal Konseyi'nin Suriye'deki bütün muhalif grupları temsil etmemesinin kaygı yarattığını hatırlatıyor.
In fact, it's a broader group than the Syrian National Council.
Ayrıca radikal grupların koalisyona davet edilmediğini de söylüyor. Ancak Carnegie Barış Vakfı uzmanı koalisyonun başarılı olup olmayacağını söylemek için çok erken olduğuna dikkati çekiyor.
The United States and many other countries were worried that the Syrian National Council did not represent of groups.
Birlik başarılı olursa yardımın bu koalisyon aracılığıyla Suriye'ye ulaştırılması bekleniyor.
And they were concerned, in fact, that it might happen to the negative by funds.
Bu sayede gönderilecek malzemenin cihatçı grupların eline geçmesi de önlenmiş olacak.
So that the idea of broadening the council was to, uh, to get a, in place a new coalition where the Islamists would play a lesser role.
Marina Ottaway, koalisyonun kimlerden oluştuğunu, ne yapmak istediğini daha açık bir şekilde görmeden tahminde bulunmanın doğru olmadığını vurguluyor.
I can.
Türkiye açısından Suriye'deki gelişmeler, kuzeydeki Suriyeli Kürtlerin bölgede kontrolü ele geçirmesiyle farklı bir boyuta taşındı. Irak'ın kuzeyindeki Kürt yönetiminin de araya girmesiyle bölgede P K K'ya yakın grupların Türkiye için bir tehdit oluşturabileceği konusu gündeme geldi. Marina Ottaway, Irak ve Suriye'deki Kürtlerle Türkiye arasındaki ilişkileri de değerlendirdi.
First of all, let me point out that uh, Turkey has excellent relations with Kurdistan, with the Kurdish regional government in Iraq.
Carnegie Uluslararası Barış Vakfı uzmanı Ottaway'e göre Türkiye, Kuzey Irak'taki Kürt yönetimiyle her zamankinden daha iyi ilişkilere sahip.
That in fact, I would argue that at this point, Turkey has better relations with the Kurdish uh, regional government than it has with the Iraqi government in Baghdad.
Şu anda Türkiye'nin Kürt yönetimiyle ilişkileri Ankara-Bağdat ilişkilerinden çok daha iyi. Suriye'deki Kürtlerin durumu çok karmaşık çünkü Suriyeli Kürtler çok bölünmüş durumda. yirmiden fazla grubu bir araya getiren Suriye Kürt Ulusal Konseyi var.
Relationship between Turkey and Erbil, Ankara and Erbil, are better than the relation between Ankara and Baghdad at the present time.
Nispeten ılımlı bir örgüt sayılıyor. Barzani ile iyi ilişkiler içinde Iraklı Kürtlerden eğitim alıyor.
Now, the position of the Kurd, uh, of the Syrian Kurds is very important because the Syrian Kurds are divided.
Türkiye de bunu biliyor. Suriye'deki bir başka Kürt grubu ise P K K'yı destekliyor. Türkiye de bundan kaygılı. P K K'nın son zamanlarda çok aktif olduğu, saldırılarını arttırdığı da bir gerçek.
There is a Syrian National, excuse me, a Kurdish National Council, which is an alliance of fifteen, sixteen, I'm not sure about the number, but the
Ottaway'e göre Türkiye'nin Suriyeli Kürt grupların P K K'ya yakınlaşmasından kaygı duymak için geçerli nedenleri var. Peki İran politikası? Başkan Obama'nın ikinci döneminde Amerikan yönetimi nasıl bir politika izleyecek? İran politikasında değişiklik beklenebilir mi?
United States, again, is going and all the indications are that the second Obama administration continue pretty much the same policy of maintaining, uh, maintaining economic sanctions, increasing the pressure on some sanctions, and at the same time trying to uh, also pursue diplomatic channels to try to find an agreement on the issue of weapons
Marina Ottaway'e göre bütün işaretler Amerika'nın İran'la ilgili politikalarını da aynen sürdüreceğini, değişikliğe gitmeyeceğini gösteriyor. Yani Obama yönetimi ekonomik yaptırımlar uygulamaya devam edecek, yaptırımların İran üzerindeki ekonomik baskıyı arttırması için çalışacak. Buna paralel olarak da İran'la anlaşmaya varmak amacıyla diplomatik çabalarını sürdürecek. Ottaway, Amerika'nın İran'la herhangi bir askeri çatışmaya girmek istemediği son derece açık diyor. Uzmana göre başkanı bekleyen en önemli görev bütçe açığını azaltmak ve bütçe açığını azaltmaya çalışırken başka bir savaşa girmek hiç de mantıklı olmaz.
in particular the development I don't think the policy has changed. It is quite clear that the United States wants to avoid.
Hülya Polat, Amerika'nın Sesi, Washington.
Yayınımızın sonuna yaklaşırken az önceki haberimizde de bahsi geçen Suriye konusundaki önemli bir açıklamayı aktaralım. Amerika Savunma Bakanı Leon Panetta, Amerika'nın Sesi'ne yaptığı açıklamada Washington'un Türkiye'ye Suriye sınırına yerleştirilecek füze savar savunma sistemlerini vermeyi düşündüğünü açıkladı. Panetta, Amerika'nın bu konuda Türkiye ile birlikte çalıştığını ve bu tür bir yardımı sağlayacağını umduğunu söyledi. Savunma Bakanı'nın açıklamalarında dikkati çeken bir önemli nokta da Washington'un Suriye politikasını kısa vadede değiştirmesini ve isyancılara silah vermesini beklemediğini vurgulaması oldu. Savunma Bakanı Panetta, Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad üzerinde ekonomik ve diplomatik baskının devam ettirilmesi ve insani yardımın sürdürülmesi gerektiğini açıklamalarında yineledi.
Washington'dan yayınımız bugünlük sona eriyor. Bir kısa hatırlatma yapalım. Amerika'nın Sesi'nin bu ve diğer programlarıyla özel haberlerine amerikanın sesi nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Yarın aynı saatte yirmi kırk beşte yeniden görüşmek üzere.